Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Yedim güzelim.
Evet, kazandık. Ha? Daisy? Ha? Ah! Ha? Ah!
Kabul etmesi zor. Bu sınavı geçebileceğini asla tahmin etmezdim. Belki de Vestroia'yı kurtarma şansımız var.
Hepinize teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hey, bekle. Ne? Sana böyle davrandığım için çok özür dilerim. Freya sayesinde artık her şeyi anlıyorum. Şu andan itibaren eskiden olduğum insanla gurur duyacağım. İnan bana gerçekten. Teşekkür ederim. Ve umarım seninle arkadaş olabiliriz. Ne dersin? Aa.
Aferin sana evlat, aferin sana. Maçı kazandın ve sınavı geçtin. Şimdi seni arkadaşlarının yanına göndereceğim. Yeni Aquos askerim.
Aa, teşekkür ederim.
Hoşça kal. Hoşça kal Shun. Kendine iyi bak.
Hoşça kal. Skyres, inan bana her şey yoluna girecek. Bunu şimdiden biliyorum.
Buranın geleceği olacak mı bilmiyorum ama ümidimi henüz kaybetmedim.
Lütfen kaybetme. Yarın daha iyi olacaktır. Umarım ikimizin dünyası içinde.
Ona güvenebilirsin Oberus.
Bunu biliyorum. Seni ve arkadaşlarına daha çok mücadele bekliyor Shun. Birbirinize karşı dürüst olursanız hepsini kazanırsınız. İyi şanslar.
Evet, başardık.
Kaybettiğimi kabul ediyorum. Beni şaşırttın genç bayan. Şimdi arkadaşlarının yanına dön ve onlara zaferini anlat. Özellikle Dene. Seninle çok gurur duyacak.
Çok eğlendim Runo. Sonra görüşürüz.
Harikaydın. Muhteşemdin Tigrera. Ve bana inatçı olmamayı öğrettiğin için de teşekkür ederim.
Ben de dönüşmeme izin verdiğin için teşekkür ederim Runo.
Sınavları geçtiniz.
Değerli askerler olacağınızı ispatladınız.
Vestroia'nın kaderi sizin elinizde.
Size güveniyoruz. Bizi hayal kırıklığına uğratmayın.
Vestroia'yı eski haline sadece siz dönüştürebilirsiniz. Her şey size bağlı.
Çok güçlü bir takımlar ama onların lideri konusunda pek emin değilim.
Ha, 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 eve döndük. Vestroia askerleri sözlerini tutmuş Drago.
Ama önümüzde son bir sınav vardı.
Haklısın.
Dan!
Ha? Ha?
Dan! Dan!
Hoş geldin Dan!
Danny geldi.
Merhaba çocuklar. Ha? Ha? Runo! Ha? Ha? Marucho! Julie! Shun! Ha?
Dan, seni gördüğüme çok sevindim.
Geri kalanımız gibi sınavını geçtin mi Dan?
Evet, geçtim.
Ha?
Hey Dan, her şey yolunda mı?
Ee, ha, yok bir şey. Her şey yolunda gerçekten. Harika. Hem ne sorunum olabilir ki? Kader boyutundan geri döndük, öyle değil mi?
Ha, ha, evet evet doğru, elbette de.
Dragonoid ancak tüm arkadaşlarını maçta yendikten sonra üstün Bakugan'a dönüşebilir.
Ha.
Bir sorun mu var Dragi?
Bir yerin mi ağrıyor?
Eh, muhtemelen büyüdüğün içindir.
Tam olarak ne demek istiyorsun?
Dönüştü değil mi?
Elbette dönüştü. Sadece çok şey yaşadı. Onu rahat bırakın.
Ha, zavallı bebek.
Kader boyutuna yaptığımız yolculuk onlara pek iyi gelmemiş.
Ay çok şirinler. Televizyondaki komedyenlere benziyorlar.
Sende kablolu yok mu?
Onlar arkadaşlarım ama Dragon'un üstün Bakugan olabilmesi için onları tek tek yenmem gerekiyor.
Demek ünlü Masquerade sensin.
<laughs> Evet ve senden sonsuzluk çekirdeğini almaya geldim. Maç yapalım.
Biz hazırız. Değil mi Wyvern?
Onu yenebilirim Joe. Bundan eminim.
Bak, maç yapmalıyız, tamam mı? Başka şansımız yok.
Biliyorum ve bunu benim yapmama izin verirsen daha iyi olacak.
Ha?
Diğer savaşçılar gibi kader boyutuna gitmeni istemiyorum.
Onu yenebilir misin?
Benden daha güçlüsü yok. Bunu biliyorsun.
Saha açıl.
Saha açıl.
Kader kartı hazır. Geçit kartı açıl.
Pekala.
Bakugan savaş! Darkus Laserman kalk!
Hadi Wyvern.
Tamam, beni maça sok.
Bakugan, savaş! Wyvern, kalk! Yardımımı istemediğini biliyorum. Ama arkanda olduğumu unutma. Bunu başarabilirsin. Hadi bunu yap.
Teşekkür ederim Joe, merak etme. Bu uzun sürmeyecek.
Bakuganlar maça girdi.
Bakugan'ın çok güçlü. <laughs> Geçit kartı açıl.
iki sıfır sıfır G güç artışı tespit edildi.
Yetenek kartı etkin. Baharatçı.
Aa!
Güç seviyesi aktarımı tespit edildi.
Şu anda altı yüz doksan G'de. <laughs> Fena değil Masquerade. Bu konuda ciddisin ha?
Joe!
Evet, hemen. Yetenek kartı, etkin. Ruh gözü parıltısı.
Darkur Laserman eksi dört sıfır sıfır G.
Evet. Bu yetenek kartı senin geçit kartının enerjisini etkiliyor. Güç seviyesini negatif hale dönüştürüyor. Sana bırakıyorum Wyvern. Evet, harika. Ha, harikaydın Wyvern.
Sana onu yenebileceğimi söylemiştim.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Darkus Centipoid kalk!
Hadi bir kez daha yapalım, tamam mı?
Hiç sorun değil.
Bakugan, savaş! Wyvern, kalk!
Wyvern üstün Bakugan olmadıysa sonsuzluk çekirdeğini koruyamayacak.
Bakuganlar maça girdi.
Wyvern üstün Bakugansa bu hiç kolay olmayacak. Ama bunu öğreneceğiz.
Ah, hayır, Wyvern! Sonsuzluk çekirdeğini koruyamayacaksan duralım hemen.
Hayır, iyiyim. Devam edelim.
Geçit kartı açıl.
Aa! Aa!
Şimdi öğreneceğiz. Sadece üstün bir Bakugan sonsuzluk çekirdeğinin inanılmaz gücünü kontrol edebilir. Naga bunu yapabilir. O sessizlik çekirdeğini kontrol edebiliyor. Ve çok yakında sonsuzluk çekirdeğinin gücü de onun olacak.
Yetenek kartı etkin. Olağanüstü alev.
Wyvern'ın güç seviyesi artıyor.
Olağanüstü alev. Rakibin tüm yetenek, komut, özel veya karakter kartlarını etkisiz hale getiriyor. Ve işin en güzel yanı kullandığım yetenek kartlarından birini bir daha kullanabiliyorum. Ve Wyvern'a özel bir kart.
Üstün Bakugan'ın varlığı sadece bir efsane mi? Belki de üstün dönüşüm diye bir şey yoktur. Bu doğruysa henüz üstün bir hale gelmemiş olan Dual Hydranoid bile sonsuzluk çekirdeğini ondan alabilir. Bu çok riskli ama bu fırsatı değerlendirmem gerekiyor. Sonsuzluk çekirdeği çok yakın ve ona sahip olabilirim. Onu Naga'ya vermeliyim. Bakugan, savaş! Bakugan kalk! Dual Hydranoid! Şimdi üstün Bakugan'ın kim olduğunu göreceğiz. Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Dual Hydranoid.
Dual Hydranoid güç seviyesi dört sekiz sıfır G.
Waver, senin güç seviyen daha yüksek olabilir. Ama dikkatli ol.
Merak etme, olacağım.
Bakugan, savaş! Waver, kalk!
Wyvern maça girdi.
İki kafa bir kafadan daha mı iyi? Sanmıyorum. Dual Hydronite bu maça negatif enerji getirdi. Ve bu enerjiden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Sonsuzluk çekirdeğinin pozitif enerjisini kullanarak bunu başarabilirim. Olmuyor. Kullanmak için daha çok güce ihtiyacım var.
Geçit kartı açıl.
Wyvern güç seviyesi altı sıfır sıfır G'ye çıktı.
Evet Wyvern, şimdi onu yenebilirsin.
Ah, hayır, yenemez. Yetenek kartı etkin. Darkus, Gazer Exidra.
Dual Hydranoid'in güç seviyesi beş sekiz sıfır G'ye çıktı.
Hiç sorun değil. Wyvern'ın güç seviyesi hala daha yüksek.
Wyvern, senden sonsuzluk çekirdeğini nasıl alacağımı biliyorum. Füzyon yetenek kartı etkin. Al! İmha darbesi.
Hey, geçit kartımı yok ettin. Wyvern! Ah.
Güç Dual Hydranoid'e aktarıldı.
Hayır, Wyvern'ın güç seviyesi düştü.
Aa! Aa!
Teslim ol.
Ya da yok ol.
Wyvern, sakın pes etme.
Sonsuzluk çekirdeği yakında benim olacak. Ha?
Bana ne kadar çok negatif enerji gönderirsen sonsuzluk çekirdeği o kadar kuvvetli parlar. Beni yenemezsin Masquerade.
Ha? Yetenek kartım kendiliğinden değişiyor.
Parlayan Pyrus!
Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Parlayan Pyrus. Alandaki temel güç seviyelerini değiştiriyor. Geçit ve yetenek kartı dahil olmak üzere.
Dual Hydranoid'den Wyvern'a güç aktarımı tamamlandı.
Ha? Kaybettiğime inanamıyorum. <laughs>
Masquerade, kardeşim Naga'ya mesajımı ilet. Ona Vestroia'yı yok etme planından vazgeçmesini söyle.
Wyvern.
Bunu kabul ederse ona sonsuzluk çekirdeğini vereceğim. Ama çekirdeği üstün gücü elde etmek için kullanacaksa onu asla elde edemeyecek. Bunu engelleyeceğim.
Ben senin elçin değilim. Neden kendi söylemiyorsun?
Masquerade Naga'nın sonsuzluk çekirdeğini kötülük yapmak için istediğini biliyorsun. Neden onun için çalışıyorsun?
Kendimce nedenlerim var.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba Runo.
Bu o. Hoş geldin.
Herkese merhaba. Aa, um, aa, şey, Alice nerede?
O da şimdi çıktı, bir şeyler almak için şehre indi. Ama sanırım birazdan dönecektir.
Aa, ne kadar kötü. Onu çok özlemiştim halbuki.
Runo, bana maceralarını anlatsana. Çok merak ediyorum.
Ha?
Nereye gittin?
Eğlenceli miydi?
Heyecanlı mıydı?
Evet, e, sanırım... Aa, baba! Bu adamlar kim?
Onlar hayranların. Şimdi gülümseyin.
Aa! Hayvanat bahçesi gibi. Hı? Aa, aa, Bakuganlarım. Dönmüşsünüz. Sizi gördüğüme çok sevindim. Hmm.
Merhaba anne, merhaba baba. Ben geldim ve yanımda birkaç arkadaşımı da getirdim.
Ah, Marucho, yurt dışına yolculuğun nasıl geçti? Her şey yolunda mıydı?
Hadi, her şeyi öğrenmek istiyoruz.
Aa, aa, şey şey...
Sonsuzluk çekirdeği Waver'ın içinde olduğu sürece Naga'nın eline geçmeyecektir.
Hadi ama yine hepiniz somurtuyorsunuz. Ben size başından beri endişelenmeyin diyorum, öyle değil mi?
Aa, Julie haklı. Evet, yeni gibiyiz. Kesinlikle.
Dan, lütfen eve dön. Seni çok özledim. Yatma zamanı geldi. Kim o? Ha? Ah!
Ha? Sürpriz! Ben geldim. Eve dön. Aa!
Ah!
Aa. Seni çok özledim anne. Ağlama lütfen.
Bütün olanları anlattım. Eğer bir şey yapmazsak Drago'nun dünyası Vestroia tamamen yok olacak. Evet, biliyorum çok çılgın bir hikaye. Ben de ilk başta inanmamıştım ama sonra Drago beni inandırdı işte. Kader boyutu denilen bir yere gittik ve neler olup bittiğini kendi gözlerimle gördüm. L G isimli bir adam var ve muhtemelen tüm bu kargaşanın sorumlusu da o. Bakuganları kötü amaçları için kullanmak istiyor ama buna izin veremeyiz tabii. Ve başkaları da var. Masquerade isimli çok kötü bir çocuk var. Bakuganları kader boyutuna göndererek onlardan kurtulmak istiyor. Ama savaşçıların bunu başaracağını çok iyi biliyorum. Onu yenebiliriz. Ve Bakuganlarımızın yardımıyla kazanacağımızdan da eminim. İşte hikaye bu. Bakugan dünyasını kurtarmak zorundayız. Çünkü onlar bizim dünyamız için aynı şeyi yapardı. Bunu biliyorum. Bakuganlar benim arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım için her şeyi yaparım.
Teşekkür ederim Ted.
<laughs> Aklımdan ne geçiyordu bilmiyorum. Bu hikayeye inanmanı beklemek gerçekten büyük bir saçmalıktı anne, değil mi?
<laughs> Sana inanıyorum.
Ha?
Yapma Den. Ben sonuçta annenim değil mi?
Teşekkür ederim anne.
Çok şanslısın da. A, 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 a.
<laughs> Sesi ne kadar derin böyle.
Ne? E, Beni duyabiliyor musun?
Sahi mi?
Evet. Dinle Drago. Sen Den'e göz kulak olmalısın. Söz ver.
Ee, tamam efendim.
<laughs>
Bir sorum var. Doktor Helgi ya da Doktor Michael.
Ha, uzun zamandır kimse bana böyle hitap etmemişti.
Boyut ışınlama sisteminin bana çok yardımı dokundu. Onunla kendimi bir yerden diğerine ışınlayabiliyorum.
Onun için yaptım.
Söyle bana, kader boyutunda çalışır mı?
<laughs> Elbette boyut ışınlama sistemi her yerde işe yarar.
Çok güzel. Sonsuzluk çekirdeği çok yakında benim olacak. Harika.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Masquerade Hydranoid'in üstün bir Bakugan olabilmesi için onu dönüştürmenin bir yolunu arıyor. Çünkü sonsuzluk çekirdeğini ele geçirmek istiyor. Diğer savaşçılar kendi Bakuganlarını dönüştürmeye çalışıyor. Bunu söylemek onlar için kolay çünkü sınavlarını geçtiler ama ben ve Drago geçmedik. Son sınavımız diğer tüm savaşçıları maçta yenmek. Ama bu durum benim pek hoşuma gitmiyor. Önce Johnny ve Marucho ile karşılaşacağım. Bakugan, savaş! Görüşürüz.